Değerli
Arkadaşlar, saat 8.30.
Sevgili arkadaşlar, ben bir rapor hakkında yurt dışına gidişlerde para harcandığını söyledim. Ama böyle bir şey yokmuş. Yani Türk Hava Yolları'na, yurt dışındaki otellere öpücük verildiğini bilmiyorum. Oradaki masraf niye sağlanıyor? Fakat üzüldüğüm nokta şu, genel kurulda bir oda başkanı birisine yalancı kelimesini kullanmamasını tercih ederdim. Tamam efendim. Şimdi yalancı nasıl bir şey? Ben bir şey okumak istiyorum. 2009 yılı genel kurulu bu kürsüde konuşulan bir cümle okumak istiyorum. Biz geçen kurulda da ifade ettik. Dedik ki 3 yıla çıkmasına rağmen, birçok oda genel kurul yapmamasına rağmen biz her yıl genel kurul yapmaya devam edeceğiz. Yahya Arıkan, 2009, 2008 yılındaki genel kurulu kürsü konuşması.
Evet.
Ama şunu rahatlıkla ifade edelim. Genel kurul 3 yıl olsa biz her yıl bu salonda genel kurul yapmaya devam edeceğiz.
Dilekte bulunuyorum.
Yalancı.
Her şey düzeldi de son sözün. Değerli arkadaşlar, İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın 22. Konuşma dilek ve temenni yalnızca dilek.
Umarım Sayın Başkan dinleyecektir. Ben eminim kendisinden. Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, Sayın sevgili Başkanım Yahya Arıkan bir hiç demişti. Dilek ve temennilerde söylüyorum. Koca bir hiç dediğini söyleyeyim. 91 yılındaki programımızdan söylüyorum. İyice okumak için gözlüğümü takayım. Mesleki mücadele, demokrasi mücadelesinin ayrılmaz parçasıdır. İşte buraya odaya asmışız. Bağımsız meslek, demokratik Türkiye demişiz. 20 yılda sizleri çok şükür ki buralara getirdik. Çok gururluyuz, mutluluk duyuyoruz. Bundan sonra da daha iyi yerlere götüreceğiz odamızı. Sevgiler, saygılar.
Teşekkürler. Anahtarın sahibi hala gelmedi. Araba için de herkese teşekkür ediyorum. İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın 22. Genel Kurulu burada bitmiştir. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Divan adına sağ olun.